Merhaba arkadaşlar. 32. video ile devam ediyoruz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kimle mal video 32. Kahve ister misiniz? Kahve ister misiniz? Wash briti <laughs> kahwa? Wash briti kahwa? Krema veya şeker? Krema veya şeker? Krema, ulla şeker. Krema, ulla şeker. Kusura bakmayın, ondan kalmadı. Kusura bakmayın, ondan kalmadı. Sempholia, mabkash. Sempholia, mabkash. Üzgünüm. Hepsi bitti. Üzgünüm. Hepsi bitti. Maalesef, كل شيء سالا. Maalesef, كل شيء Nasıl hazırlamamı istersiniz? Nasıl hazırlamamı istersiniz? كيفاش بغيتيني نوجدها؟ كيفاش بغيتيني Müjdedim. Pchte ister misiniz? Pchte ister misiniz? Wash Ritchie papi. Wash Ritchie papi. Biraz tuz ve biber ister miydiniz? Biraz. Tuz ve biber ister miydiniz? Başka bir şey, şu tuz ve bezar. Başka bir şey, şu tuz ve Ne zaman açıksınız? Ne zaman açıksınız? İmte katkono, halin. İmte katkono. حلين Çalışma saatleriniz nedir? Çalışma saatleriniz nedir? Eşmin sa'a kat khidmu. Eşmin sa'a kat Ne zaman kapatıyorsunuz? Ne zaman kapatıyorsunuz? معاش كتسدو معاش كتسدو izlediğiniz için teşekkür ederiz bir sonraki videoda görüşmek üzere şükran al mutabaa ve tlaqa